Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pikes nokta io oynayacağız. Bu oyundan önce ben Roblox'un Camping üç oyunu çıkmış. Camping üç. Onu çekecektim ama bu sefer de durduruldu hatası verdi. Tam oynarken videoda. O yüzden onu çekemeyeceğim. Arda istemişti onu. İsim yazıyoruz. Benim eski Roblox kullanıcı adımı yazdım. Alpwinner bir. Bu aklıma geldi. Bu oyunu yalnızca adından öğrendim. Kılıç gibi bir şey var elimizde böyle. Sapla şuna, sapla. Saplayacağım millete böyle. Aa. Millet böyle öldürünce şeyimiz uzuyor. Yani şu kılıcımız. Öldüreceğim milleti. Evet. Kılıcım uzuyor yavaş yavaş. Oh, kılıcım bayağı uzadı. Bakın. Kaçıncıyım şu an? Üçüncüyüm. Öldüm. Öyle sapla kılıcı. Oyun güzel, bayağı eğlenceli. Üçün, birinci olamadım sanırım. Şu an sonuncuyum sanırsam. Dur. Ya zorlaşıyor biraz.
Yılan alabiliyoruz mu başka? Yılan değil o, pardon. Yılan diyorum, karıştırdım. Bu yılan oyununa benzemiyor bu sefer. Ya az önce ne güzel oynuyordum. Reklam izleyerek tekrar oyuna başlıyormuşuz kaldığımız yerden. Ama istemiyorum. Gerek yok. Hop, nasıl bıçakladım arkadan, sapladım kılıcı. Şuna bak. Ya ben öldürecektim onu. Güzel bir oyun. Devam edeceğiz böyle. Yalnız cadı bunu çorap koklama cezalı oynamıştı. Tabi biri öyle, öyle istemiş. Çorap koklama cezalı istemiş. Kavatar yazıyor bak, yeşil olan. Onu öldürdüm. Sapladı. Ya. Birinci olsam bari. Aynı reklam bir daha çıktı. Bu video kısa olabilir. Birleştirmek istemiyorum ya, uğraşmak istemiyorum. Videoları. Yarıda kapanıyor ya. Hayır, öldüm. Ama benden uzunlar var. Kılıcı uzun olanlar var benden.
Bir de oynayalım. Kılıcımı uzatmak istiyorum bayağı bir. Birinci olmak istiyorum. Ama maalesef hafiften uzadı kılıcım. Her neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Hoşça kalın. Bay bay.